X ve Y sayıları beşer basamaklı üç farklı sayının çarpımından oluşmuş. Bizden istenen x eksi y farkı kaçtır? Şimdi sekiz yüz yetmiş altı, sekiz yüz yetmiş altı hepsinde ortak. Son iki rakama bakıyoruz. kırk yedi, kırk dokuz, elli dört, elli üç, elli bir, kırk altı. Bir yuvarlama işlemi yapalım. A alalım. A eşittir seksen yedi, altı yüz elli olsun. O zaman x ne olur ona bakalım. seksen yedi altı yüz elliye A demiştik. Buradan üç eksiktir. Öyleyse A eksi üç olur burası. A eksi üç. Sonra A eksi bir. dört fazladır. A artı dört olur. A artı dört olur. Y için aynı şeyleri yazalım. Ee, üç fazladır. elliden üç fazladır. A artı üç olur. bir fazla. A artı bir olur. dört eksik. A eksi dört olur. Şimdi bu parantezin içerisindeki ifadeleri çarpalım. İlk iki parantezle önce işimizi yapalım. Ee, A kare eksi dört A artı üç olur. Sonra A artı dört yazalım. A kare ile A'yı çarpalım. A küp dört A kare eksi dört A kare eksi on altı eksi on altı A e, artı üç A artı on iki olur. Sorumuzu düzenlersek A küp dört A kareler birbirini götürür. Eksi on altı A artı üç A eksi on üç A elde ederiz. Artı on iki x'in değeri olmuş olur. Şimdi benzer şekilde y'yi bulalım. Yine ilk iki parantezi çarpalım. Buradan A kare üç A, bir tane da buradan gelecek. dört tane A yapar. Artı üç çarpı A eksi dört yazabiliriz. A kare ile A'yı çarpalım. A küp olur. A kare ile eksi dördü çarpıyoruz. Eksi dört A kare. dört A ile A'yı çarptık. Artı dört A kare yapar. dört A eksi on altı A yapar. Buradan üç A eksi on iki elde ederiz. Düzenleyelim Y için. A küp eksi dört A kare artı dört A kare birbirini götürür. Eksi on altı A artı üç A, buradan eksi on üç A elde ederiz. Eksi on üç A elde ederiz. Eksi on iki. Şimdi bizden istediği x eksi y farkıdır. X eksi y eşittir. X'in değerini yazalım. A küp eksi on üç A artı on ikidir. Y'nin değerini yazalım. A küp eksi on üç A eksi on iki olur. Parantezlerden kurtulalım. A küp eksi on üç A artı on iki eksi A küp artı on üç A artı on iki olur. A küpler birbirini götürür. Eksi on üç A artı on üç A birbirini götürür. on iki on iki daha yirmi dört sorumuz için doğru cevaptır.